Herkese merhaba. Bugün kızımla birlikte efsane bir Kore usulü noodle yapıyoruz.
Anne söyleyelim mi? Erişteyi ithal bakkaldan aldık. Gerçek Kore ürünü yani.
Evet evet, kendimi bir anda K-dramada gibi hissediyorum vallahi.
Anne hadi aç artık noodle'ı.
Açtım kızım. İçinden tüm çıkan malzemeleri böyle pıt pıt diye içine döktün. Sanki tarif yapmadın, sihir yaptın.
Sıcak suyu da döktük, bekliyoruz.
Çok sabırsızlanıyorum ama. Ben sabırsızım tabii ama baktım ve hayda hala olmamış.
Anne dedim sana, sabır testi bu noodle. Bu arada ekşi lahana turşumuz da var.
Evet, onu da içine ekledik. O kadar güzel oldu ki yüzümüz böyle ıyık diye ekşi ekşi oldu.
Anne olmuş galiba.
Evet, eriştemiz hazır, tamamdır.
Tadına bakalım mı?
Hadi bakalım kızım.
Deneyin, inanılmaz kolay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.